Merhabalar, bugün M E D'de uyguladığımız kişiye özel akademik programımızdan bahsedeceğim. Modern eğitim ve kişiye özel akademik programımızla her öğrencimizin bireysel hedeflerine yönelik gelişimini en üst seviyeye çıkarıyoruz. Güncel eğitim trendlerine ve bireysel öğrenme ihtiyaçlarına uygun olarak tasarlanan yenilikçi müfredatımızda öğrencilerimizin eleştirel düşünme, problem çözme ve yaratıcı bakış açısı geliştirmelerini sağlıyoruz. Teknoloji destekli içeriklerle öğrenme deneyimini interaktif ve etkili hale getiriyoruz. yüzde yüz müfredata uyumlu, yeni nesil soru tiplerinden oluşan eleştirel ve analitik düşünme becerilerini geliştiren yeni nesil yayınlarımızda okuma, anlama ve yorumlama becerilerini de geliştirerek öğrencilerimizin başarılarını arttırıyoruz. Kalıcı başarıyı hedeflediğimiz Night Math Etüt programımızda ise öğrencilerimizin akademik gelişimini desteklerken sınav dönemlerinde stres yönetimi konusunda stratejik bir eğitim modeli sunuyoruz. Bu etüt programı ile ders başarısını pekiştirmeye ve öğrencilerimizin sınav kaygılarını da azaltmaya yardımcı oluyoruz. yüzde yüz M E B müfredatına uygun L G S ve Y K S gibi ulusal sınav standartlarına göre düzenli deneme sınavları uyguluyoruz. Ayrıca öğrencilerimizin akademik gelişimini yakından takip etmek için de belli periyotlarda akademik gelişim sınavları yapıyoruz. Bu şekilde öğrencilerimizin ilerlemesini gözlemliyor ve eksik kaldıkları konuları da tamamlamalarını sağlıyoruz.